I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away, 'cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you
Kaliteiste.com sevgili takipçiler, sevgili izleyenler. Bugünkü ürünümüz Xiaomi'nin X10 versiyonu temizlik robotu sevgili arkadaşlar. Bu robotta yine seçimimizdeki sebepleri sizlere anlatacağım. Birçok marka var. Bu markalar arasında bunu tercih etmemizin sebebini de video içerisinde izlemiş ve dinlemiş olacaksınız. Şimdi kutu açılımını sizlerle beraber yapmış olalım. Kutunun kapaklarının açılımını ilk yapıyoruz. Evet arkadaşlar, şöyle bir parçamız var. Önce şunu bir çıkartalım. Bir kutu koruma sevgili dostlar. İçerisinde ana ünitemiz bu suyun konduğu ve temizlik yapıldığı yer. Şurada asıl bizim robotumuz. Evet arkadaşlar, robotumuzu şu şekilde çıkartalım. Poşetten tutarak. Evet. Yavaşça yere koyalım. Değerli dostlar. Şimdi şunda yine büyük ihtimal fırçalar falan mevcuttur. Bunu da şöyle koyalım. Şurada ne var bir bakalım. Burada içinde bir şey yok değerli dostlar. Bu boş kutu. Şuraya aldık. Evet, ünitemiz de şu şekilde. Bunu iki elle tutup kaldırmam lazım. Onu da dışarıya alalım. Evet arkadaşlar, dışarı çıkardık. Poşetlerini çıkardık. Ünitemiz şu. Zaten ünitemizin üzerinde bir açıklama mevcut. Ne yapmamız gerektiğini az çok anlatmışlar. Buna bakarak önce bir kurulumunu sağlayalım. Devam edelim sevgili dostlar. Arkada fiş yeri var. Şöyle göstereyim ben size. Şurada bir fiş yeri var. Şurada bir açma kapama tuşu var. Şöyle 1-0 şeklinde. Şurada bir power girişi var.
Üstte de kapakta da şöyle açalım. Temizlik için bir toz torbası mevcut. Buradan değiştirilebiliyor zaten, belli. Yukarı doğru çıkartıyorsunuz. Şuradan değişimini sağlıyorsunuz arkadaşlar. Başka da bir şey yok burada. Suyu da büyük ihtimal şuradan koyacağız. Şunu da şöyle açalım. Evet. Burada yok tarağı, burada tarakmış. Bu da büyük ihtimal temizlemek için tarağı. Bakacağız sevgili dostlar. Şimdi gelelim asıl bizim ürünümüze. Burada ürünümüzde iki tane çekebilecek bir bant var. Onlara da bakacağız. Şöyle terse çevirelim. Bir görelim. Altında ne var? Evet, bir tekerlek önde, iki tekerlek yanda şeklinde mevcut. Şurada bir yine fırçası mevcut değerli dostlar. Şurada dönen bir kısım. Şurada yine buraya girdiğini anlayabilmesi için manyetik alan konulmuş. Öncelikle ön izlenimlerim bunlar benim. Şimdi yavaş yavaş kurulumuna başlayalım değerli dostlar. Önce şu kutumuzu açalım. Kutumuzda neler var bir görelim. Şurada bir fırçası mevcut. Fırça takılacak yanlara. Evet arkadaşlar. Şunu açalım. Şurada ne var? Evet, power kablosu var. Dediğimiz gibi arka tarafa takılan. Onda bir saniye. Evet değerli dostlar. Şu şekilde bir güzel bir power kablosu var. Kalın. Kaliteli bir ürün. Zaten ilk defa kullanacağı belli. İlk defa biz kullanacağız. Bunu da şöyle koyalım. İçinde başka ne var değerli dostlar? Şurada bir kitapçıkları mevcut. Kullanım kitapçıkları mevcut. Şurada yine bir yedekte bir toz torbası koymuşlar. Büyük ihtimal yedektir bu. İçine veya içine de konulacaktır. Bakarız. Onu da değerlendiririz. Burada başka ne var arkadaşlar? Bakalım. Burada başka bir şeyimiz yok. Gördüğüm kadarıyla. Şunu da çıkartalım. Kitapçığını çıkartalım. Burada evet, burada ne var? Paspas var. Evet, en altında paspas çıktı arkadaşlar. Bu da yerleri silerken paspası değerli dostlarım. Yine tek elle olmuyor. Bir saniye. Evet, paspası da şu şekilde çıkartmış olalım. Evet, içerisinde bir haznesi, toz haznesi var. Veyahut da su haznesi, bilemiyorum. Şurada bir gösterim var. Evet, suyla. Su haznesiymiş arkadaşlar. Su dolduracakmışız. Su haznesi ve önünde bir ne diyelim ona, temizlik için Ön bölümü mevcut. Evet, bu da içine takacağız. İlk defa açıyorum arkadaşlar. Yani ilkin kusur olmazmış. Sizlerle beraber açıyoruz. Başka da bir şeyimiz yok değerli dostlar. Kutu boşalmış oldu. Evet. Çıkan parçalar bunlar değerli dostlarım. Şimdi kitapçıklarını okuyacağım. Bir değerlendireceğim. Bakalım neler eksik, neler yapmamız gerekiyor. Ondan sonra devam edeceğiz. Değerli dostlar, kitapçıktan okuduk. Şimdi ben size anladıklarımı anlatayım. Şu yedek verilen toz torbası sevgili dostlar. Toz torbası değiştireceği zaman, dolduğu zaman zaten uygulamasında size bilgi veriyormuş. Bunu tekrar değiştiriyorsunuz dolduğu zaman. Tekrar yenisini takıyorsunuz. Bu şekilde. Yenisiyle değiştirmiş oluyorsunuz. Bunu da temizleyebiliyorsunuz. İçini boşaltabiliyorsunuz. Bu bu şekilde sevgili dostlarım. Bunda başka bir esprisi yok. Bu makinenin tamamen devamlı temizlik yapmasını sağlıyor. Bundaki pislikleri alıyor. Buradaki depoya dolduruyor. Bu da kendi kendini temizlemiş oluyor. Şurada bir kapak kısmı var. Açıyorsunuz sevgili dostlar. Şurada bir toz haznesi var. Bu toz haznesini şöyle açıyoruz. Şurada bir tırnak var. Tırnağa basıyoruz sevgili dostlar. Şurada bir önde bir filtresi var. HEPA filtre dediğimiz filtresi mevcut. Şuradan havayı alarak şuradaki fırçalarla pisliği içerisine hapsediyor. Değerli dostlar. Şu şekilde bir kodu falan var. Şurada bir yükleme için kare kodu var. Wi-Fi'den ve resetleme tuşu var. Wi-Fi'den okuduğunu gösteriyor size. Zaten Wi-Fi ile kurulum yapıyorsunuz. Uygulaması yüklüyorsunuz. Uygulamasıyla beraber Wi-Fi kurulumunu yapıyorsunuz. Şurada çekeceğimiz iki tane çekecek yer var. Bunları çektik şu an. Bunları boşaltmış oluyoruz. İlk temizlik yapacağımız zaman başlangıç için bunları çıkartıyoruz sevgili dostlar. Evet. Bunları çıkartabilirsiniz diyorlar. Bunları çıkarttık. Evet değerli dostlarım. Bu kısım böyle. Zaten göstermiş olduk. Arka kısma gelirsek arka kısımda şöyle yapalım. Yavaşça koyalım değerli dostlar. Şurada bir kısım var. Bu kısım şöyle çevirelim. Şöyle çıkartacağız. Fırçasını temizleyebiliyoruz. Nasıl yapacağız? Şöyle. Şöyle bir tırnakları var. Tırnaklarına basarak fırçasını alabiliyorsunuz. Fırçasını şu şekilde temizleyip tekrar yerine takabiliyorsunuz. O şekilde bir kullanımı var değerli dostlarım. Şöyle yapalım. Önce şuraya giriyor. Şunu şuraya yerleştiriyorsunuz. Böyle şekilde takmış oluyorsunuz. Tekrar yerine de tekrar çıkarttığınız gibi şu şekilde oturtuyorsunuz. Tekerleklerinde bir işiniz yok. Şurada bir paspaslı olan kısım var. O paspaslı olan kısımda içerisine su doldurmak için şurada bir haznesi var. Şu hazneyi açıyorsunuz sevgili dostlar. İçerisine su dolduruyorsunuz. Artırmış su koymanızda fayda var. En azından daha randımanlı içerisinde kireç tutmaz.
Temizlerken de değerli dostlarım şuradan cırt cırtlı zaten açıyorsunuz. Şurada kayan bir yeri var. Kayan yerlerden çıkartarak temizliğini yaparak bunu yıkayarak sonra tekrar istediğiniz zaman geri bunu tekrar bunu kurduktan sonra buraya takabiliyorsunuz. Zaten bunu gösteriyor sizlere. Burada anlatıyor. İçerisine suyu da orada dolduruyoruz değerli dostlarım. Şuradan dolduruyoruz. Zaten küçük bir haznesi var. Aldığı su zaten çok az bir su. Onu da şuraya bakın, şurada okuma yerleri var. Yine algılayıcıları var. İçerisinde de bir devre koymuşlar. Suyun bittiğini size söylemesi için. Burada anlaşılıyor devre olduğu. Bu şekilde taktığınızda zaten şu şekilde oturtmuş oluyorsunuz. Ben şimdi içine su dolduracağım. Ondan sonra direkt devam edelim sevgili dostlar. Sevgili arkadaşlar, dediğimiz gibi içerisine su doldurdum ben. Kapağını kapattım. Zaten kapağı kaçırmayacak bir kapak yapmışlar. Güzel bir kapak yapmışlar. Şimdi şuraya montesini yapalım. Bunun için ne yapalım arkadaşlar? Şurada geçme yeri var. Gördüğünüz gibi tırnakları var. Şurada şöyle ittiğimiz zaman büyük ihtimal geçecek. Bakalım. Evet, tık diye oturdu değerli dostlarım. Şöyle çıkartacağız büyük ihtimal. Bakalım. Evet. Tamam, neyse onu sonra yapalım. Tek elle olacak gibi değil. Ona bakmam lazım. Şurada diller varmış arkadaşlar. Dillere basarak, evet, iki yandan dillere basarak çıkartıyoruz. Evet, şöyle bir, şöyle iki. Evet, dillere basarak çıkartıyoruz. Takarken tekrar gösteriyorum. Şöyle iterek tak diye oturuyor. Evet arkadaşlar. Bunu buraya taktıktan sonra fırçayı yerine yerleştirdikten sonra şimdi kurulum için ben bu kare kodu okutacağım. Ön taraftaki kare kodu okutacağım. Ondan sonra bunun kurulumunu yapacağız. Değerli dostlar, o da şuradaydı. Size tekrar göstereyim ben. Evet. Şurada açıyorsunuz. Kare kod kısmı şurada. Zaten şunu okutup programla kurulum yapacağız. Wi-Fi'sini açmış olacağız. Tabi bundan önce de bunu takmanız gerekiyor. Evet arkadaşlar, bir de fırçamız var. Onu unutmayalım. Fırçamızı da monte edelim. Onu da şöyle göstereyim size. Yavaşça koyalım. Üzmeden, kırmadan. Şurada bir fırça yeri var değerli dostlarım. Şunu takıyorsunuz. Zaten geçmeli. Şöyle bastırdığınız zaman tık diye oturuyor. Ve bu zaten şöyle dönecek arkadaşlar. Fırçayı temizlemiş olacak. Başka da bir esprisi yok. Gerisi artık tamamen programsal. Evet, şimdi bunun ana üniteyi bağlayalım. Bir elektrik verelim. Bir bakalım nasıl olacak. Arkadaşlar, Wi-Fi kurulumunu yaptık. Makineyi taktık. Şimdi aygıt evin haritasını çıkartıyor. Tek tek dolaşıyor. Evi dolaşıyor sevgili dostlar. Ben de uygulamada da haritada tek tek resim çıkıyor. Girebileceği yerleri gösteriyor arkadaşlar. Bakın kendi kendine otomatik geziyor.
Bu arada güncelleme de verdi bize. Güncellemesini de yapabiliriz ama şarjdayken yapabiliyormuşuz. Şimdi tek tek evi dolaşıyor, daire, odayı dolaşıyor arkadaşlar. Odanın kendine göre bir haritasını çıkartıyor. Tabii eşyamız çok olduğu için yerlerde araya giremiyor. Araya girebileceği yerlere tek tek bakıyor. Orada tek tek nesneleri algılıyor. Geçebileceği yerleri işaretliyor. Geçemeyeceği yerlerde büyük ihtimal pas geçecek. Tabii biz mesela geçemiyor. Mesela bakın şurada yakın oluştan ben şunu şöyle iteceğim, ileri iteceğim.
Temiz zaten o yeni yaptı orası temiz.
Evet. Evet.
Evet, temiz.
Şimdi girebileceği bakın girmeyi deniyor. Bakın o sandalyenin arasına girdi. Arkadaşlar. Yani evet, şu an aradan geçmeye çalışıyor. Tabii büyük ihtimal geçemeyecek. Aralar darlaşacak. Ama sonuç itibariyle girebildiği yerleri, yapabildiği yerleri bakın algılamaya çalışıyor ve tekrar çıkıyor sevgili dostlar. Bakın girdi, tekrar girdiği yerden çıkıyor. Evet.
Canım kızım benim.
<laughs> Annemin de hoşuna gitti.
Canım kızım benim.
Evet.
Oy, yorma kendi kendini.
<laughs> Anne ama çekil oradan da seni görmesin.
Kıyamam sana.
Evet, evet arkadaşlar.
Kıyamam.
Şimdi devam ediyor. Şimdi devam edelim. Biz de devam edelim. Evet değerli dostlar. Bu şekilde tüm odayı gezerek, tabii ben burada eşyalarımız hala mevcut. Onları çekmem lazım. Evet, çekelim şunları. Evet. Kaba eşyaların hepsini buradan temizleyelim. Odanın şeklini çıkarsın. Evet. Arkadaşlar güzel bir aygıt. Şimdi temizliğini yapınca daha iyi anlayacağız. Şu an temizlik yapmıyor. Sadece etrafın haritasını çıkartıyor. Ondan sonra temizlemeye başlayacak.
Kadınlarınıza anneler günü alabilirsiniz.
Evet, evet. Bayanlar için.
Annenize anneler.
Evet. Annem de konuştuğu gibi, evet anneciğim. Şimdi seni kaydı altına alıyorum.
Evet, tavsiye ediyorum annelerinize, eşlerinize çok güzel bir armağan olur.
<laughs>
Anneler Günü hediyesi olur.
Evet, tabii tabii. Yani gerçekten bir bayan için.
Evet. Tabii. Benim oğlum da zaten Anneler Günü'ne olarak bana kıyasladı getirdi.
Evet. Evet, sağ ol annem.
Çok teşekkür ederim.
Sağ ol. Güle güle, güle güle kullan.
Elleri sağ olsun.
Güle güle kullan. Evet annem. Evet arkadaşlar bakın <laughs> altta devam ediyor dolaşmaya. Evinizde kedi falan yok diye düşünmeyin. Bu da bir kedi gibi her tarafı geziyor sevgili dostlar. Tabii annem gibi evinde eşya çok olanlar için bu biraz daha uzun sürecek. Anne oradan çekil istersen. Sen de çık dışarı da o şey yapsın, algılasın her yeri. Evet. Tamam. Bak geçebileceği bak anne. Geçmeye çalışıyor, geçiyor.
Koltuğun altı rahat. Koltuğun altı rahat.
Evet. Evet, rahat. Bak şimdi. Ana üniteyi de görecek. Ana üniteye de bakacak. Yerini de gördü.
En son şarjı biterken de bak gel gel hadi geçelim. En son şarj biterken de gelip kendi yuvasına giriyor. Şarj etmek için. Bak geliyor. Bak şimdi bu parça geçemeyecek.
He.
Bak şimdi gelecek. Bak. Şeyi algıladı bak. Sehpayı algıladı. Sehpaya bak şimdi çarptı. Bak şimdi devam etmeyecek.
Altına giremeyecek.
Sehpaya girmeye deniyor. Bak giremeyecek.
Giremeyecek.
Devam edecek. Bak devam ediyor.
Hı.
Bak devam etti.
Kendisi de şey yapıyor. Sehpayı kaldırıp altını yapabilir.
Tabii kal bak. Kendi yerine çarptı bak şimdi. Bak. Bak. Onu algılayacak. Evet bak anne. Ya çekme çekme anne, çekme çekme.
Niye altını
Yok artık bitti o. O hayır bitti.
gelmez mi?
Ha gelmez artık, o haritayı onu aldı. Bitti o.
Ha.
Sen öyle bir şeyde önce çekeceksin.
Evet.
Yani ama haritayı aldıktan sonra tekrar üzerine koyamazsın. Koyduğun zaman tekrar onu yapmaz. Ve yapmaya çalışır. Bu sefer kafayı karıştırırsın. Yani bu nedir biliyor musun? Robot önce bir harita çıkartıyor. Harita çıktıktan sonra kendi planını çiziyor. Ben diyor şurayı şöyle temizleyeceğim, şurayı şöyle temizleyeceğim diyor. Şurada nesneler var diyor. Bak nesneleri algılıyor. Bak ben diyor ana ünitesini algılıyor. Mesela ana ünitesini yerini değiştirirsen bu sefer tekrar bunu bulmak için tekrar harita çıkarması lazım.
Şimdi değişmeyeceğim belki.
Değişmeyeceksin. Şimdi harita çıkartıyoruz. Harita çıkarttıktan sonra değişim olmayacak sevgili annem. Değerli dostlar. Evet bakın tek tek haritayı oluşturdu. Zaten uygulamada görüyorsunuz. Nasıl bir harita oluşturduğunu görüyorsunuz. Bakın tekrar şu an bak anne bak. Bak kendi yerine girecek bak. Bak. Arkadaşlar evet.
Hı hı.
Bakın. Bakın şarjı azaldı.
Ha, şarj oluyor.
Şarj olacak bakın.
Ama çabuk bitti şarjı da.
Şarjı tabi.
Creation completed.
Evet. Haritalamam bitti dedi. Finish it dedi. Haritalamayı bitirdi. Temiz.
Hiç başı yapmadı değil mi? Şuraya yap.
Yapacak işte. Onun şimdi şeyi az. Bak şarj olmaya başladı.
Evet, evet. Şarjı yaptım.
Şarjı az, şarjını yapıyor. Şarj olduktan sonra tekrar haritalamaya devam edecek. Sonra üst kısımlara yapacak. Ama dediğim gibi sehpaydı falan da onların hepsinin belli yerler olması lazım anne. Haritada işte öyle koydum olmaz.
Arkadaş dedi ki buraya koyun dedi.
Anne olmaz işte.
Buraya koyun işi bitti. Geri koyun dedi.
Olmaz işte. Bak şimdi neyi biliyor musun?
Bilemez kalsın o zaman ya kalır kirli kalır.
Tamam işte o yüzden söylüyorum. Ya bunu buradan kaldırırken temizlikten önce kaldıracaksın.
Temizleyince kaldırayım diye sonra geri koyayım diyor.
Evet. Tamam.
Biz de siz öyle yapmıyoruz diyor.
İşte tamam.
Yani öyle.
Ama harita yaparken de kaldırmanda fayda var. Önce haritada işlerse daha güzel olur. Şimdi mesela buraya gelmedi zaten. Bir bataryası yetmediği için. Bataryası dolduğunda tekrar gelecek buraya harita yapacak. Ama sen şimdi bunu böyle yaparsan geçemez de yapamaz da.
Halıya geçemezsin.
Tabii orada arada geçişi kapattın. Bir de bu sefer burayı da yapamaz. Bak sen şimdi böyle yaptın mı işte ne yapacağım biliyor musun? Bunları bu odadan kaldıracaksın. Altlarının temizlenmesini istiyorsan. Altlarının temizlenmesini istediğin şeyi kaldıracaksın. Bu sefer burayı yapmaz. Anladın mı anne? Dediğimi. Yani hem bak kayıt altına alıyoruz. Seninle beraber izleyenlerimiz de bunu anlamış olacaklar. Neyin temizlenmesini istiyorsan engel olacak şeyleri kaldıracaksın.
Durum bu. Evet arkadaşlar, biz elimizden geldiğince kaldırım yapacağız. Artık bundan sonra zaten anladığınız mantığı. Şarjını olacak. Şarj olduktan sonra tekrar haritalamaya devam edecek. Haritalamayı bitirdikten sonra da temizliğe başlayacak. Durum bu arkadaşlar, sevgili arkadaşlar. Zaten tüm bilgileri de uygulamadan görebiliyorsunuz. Yönetim de uygulamadan. Evet, hayırlı olsun efendim. Hayırlı günleriniz olsun. Evet arkadaşlar, Xiaomi'nin neden tercih ettiğimi de açıklamış olayım sizlere. Şimdi Xiaomi Çin'in en belli firmalarından ve Türkiye'de satışı olan firmalardan. Bir de kalite olarak birçok firmadan iyi bir marka. Roborock markada var arkadaşlar. Roborock markada iyi bir marka. Fakat Roborock'a nazaran bunun fiyatı daha uygun. Ve Xiaomi bildiğimiz bir marka. Ondan dolayı tercih ettim ben. Bir de şimdi kullanım olarak bunun S10, X10 Plus'ı var. X10 Plus'ta depo daha büyük, daha fazla tozu toplayabiliyor. Ama annem için ben bu yeterli olacağını düşündüm ve teferruatı çok da fazla olmasını da istemedim. Bu sefer teferruat arttıkça annemin onu yönetmesi de zorlaşacak. Bunu da istemediğim için bu şekilde bir versiyonu seçtim. Fiyat olarak çok cazip arkadaşlar. Yaklaşık 14.000 lirayla 17.000 lira arasında fiyatları değişiyor. En uygun şekilde en iyi kampanyayı seçerek alabilirsiniz. Biz öyle yaptık. Üniteli olmasının avantajı, şimdi makinenin içerisindeki toz haznesindeki pisliği tekrar ana üniteye çekiyor. Bu sayede daha uzun bir temizlik süresi geçmiş oluyor. Örnek veriyorum, siz bu makineyi 3 günde bir toz haznesini temizleyip devam ettirseniz, şu üniteyi almasanız, bu ünite sayesinde 10 günde bir haftada bir temizlik için size zaman kazandırmış olacak. Bu avantajı size zaman arkadaşlar. Zaman daha çok kullanmış oluyorsunuz. Ve şahsen benim her zaman tavsiyemdir. Üniteli ne kadar çok olursa bu temizlik, hatta bunun daha fazla aparatlı olanları da var. Kendi kendine temizleyen versiyonları da var. Onları da alabilirsiniz. Onlar daha teferruatlı. Tabii rakam yükseliyor. Bunlar tercih meselesi arkadaşlar. İhtiyacınıza göre belirleyebilirsiniz. Bizden bu kadar olsun. Xiaomi X10 arkadaşlar. Ünitemizin yine biz bir ekstra bir kavram bulursak, bir şey bulursak sizlere ekstra bir video olarak sizlere paylaşmış olacağız. Bizi takipte kalın. Hoşça kalın sevgili dostlar. Şimdiden anneler gününüz kutlu olsun.
Out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay.
And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.